Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yaptığım bu Kromi okul eşyaları paketini açacağız. Hadi o zaman hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, paketimizin dış şekli böyle. Burada bir tane Kromi var. Burada 4 uyarımız var. 4 yaş üstü diyor. Burada Kromi paketi yazımız var. Burada Türkçesi yazıyor. Burada 6 hediye yazıyor arkadaşlar. Arkası bu şekilde. Buradan hangisi ise onu işaretliyoruz. Jane Marvel, Hello Kitty, Kromi. Bize Kromi çıktı. O yüzden Kromi işaretleyeceğiz biraz sonra. Böyle bir paket. Hemen şuraya takalım bir. Bekliyoruz. Evet, çok güzel bir paket. Hadi o zaman bunu açmaya yuvarlayarak geçelim. Geçelim. Evet arkadaşlar, hemen ben kameramı sabitleyeyim şöyle. Paketimiz şöyle dursun. Hemen açalım. Burada bir tane kesme işaretimiz var. Buradan keseceğiz. Hadi keselim. Hemen ilk olarak bunu açalım. Pembe bir soru işareti var. Acaba ne çıkacak? Wow.
Bir adet kitap çıktı. Şöyle bir test kitabı. Hemen bunu açalım. Bunda siyah bir soru işareti var. Wow. Bir kitap ayrı çıktı. Şöyle kitabımızı takabiliriz. Hemen bunları da kenara koyalım. Pembe bir soru işareti var. Hemen bunu da şöyle hemen pembe soru işaretimizi keselim. Bakalım ne çıkacak. Wow. Bir adet cetvel çıktı. Şöyle göstereceğim tekrar. Çok tatlı. Burada da Kuromi var. 5 santimlik. Çok güzel. Hemen siyah bir paket açalım. Acaba bundan ne çıkacak? Evet arkadaşlar. Aa, arkadaşlar buradan çok tatlı bir kimlik kartı çıktı.
Aynen abla, bu ay hiç yapmadın.
Bunların hepsini biraz sonra dolduracağız.
Alacağım ki onu.
Şimdi pembe bir soru işareti açacağız.
Şöyle ben bunu hemen açayım, geleyim açamadım. Evet, açabildim sonunda. Her ne kadar paramparça etmiş olmama rağmen. Şöyle tatlış bir, aşırı tatlı bu arada. Bir defter çıktı. Az önce çıkan ayrıcımızı mesela şu sayfada mısınız? Bu sayfada olup olmadığınızı unutmamak için şöyle şuraya takabilirsiniz ve aşırı tatlı oluyor. Şimdi son paketimizi açalım. Hop. Wow. İçinden çıktı krem ile bir tane kalem çıktı. Hemen defterimize not yazalım. Bir şey yapalım, hemen notumuz gelsin. Hokus pokus, notumuz gelsin. Hokus. Notumuz geldi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hemen öbür sayfamıza da bir not gelsin. Şöyle hokus pokus. Geldi arkadaşlar. Like da atmayı unutmayın. Hemen şimdi paketimizin arkasında olan işaretlemeyi yapalım. Şöyle biz buradan kremi işaretliyoruz. Ve şu kimlik kartımızı da dolduralım. Name. Şöyle hemen. Surname. I. Şöyle.
Ay arkadaşlar, bir dakika, yanlış yazdım. Evet, düzelttim hemen. Kimlik kartımızı doldurduk. Şimdi hemen çıkanlara bakalım. Evet arkadaşlar, güzel çıkanlar bunlar. Ve şimdi size hızlıca bir görev vereceğim. Bir yerden en güzel sözü araştırıp shorts attığım shorts'a yazmanızı istiyorum. Çünkü bu kanal çocuk kanalı olduğu için yorumlar kapalı olacak. Sizi seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.